Merhabalar. Şimdi burcuna göre en iyi mağdur rolün ne? Haydi bakalım. Koç. Hep ben savaşıyorum. Kimse yardım etmiyor bana. Boğalar. Ben bu kadar verdim. Karşılığında ne aldım? İkizler. Beni kimse anlamıyor. Ben hep yanlış anlaşılıyorum. Yengeçler. Herkesin derdini ben çekiyorum. Beni hiç kimse görmüyor. Aslanlar. Ben bu kadar sevdim. Değeri bilinmedi. Başaklar. Ben olmasam her şey yolunda gitmezdi. Kıymetimi bilmiyorlar. Teraziler. Ben hep idare ettim. Şimdi kimse beni düşünmüyor. Akrepler. Herkes beni yaraladı. Ben kimseye zarar vermedim. Yaylar. Sürekli beni kısıtladılar. Nefes alamadım. Oğlaklar. Her, hep sorumluluk bendeydi. Kimse yükümü paylaşmadı. Kovalar. Ben hep farklıyım. Kimse beni anlamıyor. Balıklar. Herkesi sevdim, en çok ben incindim.